Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Türk Sanat Müziği'nin usta ismi Sabahat Akkiraz, depremin ardından aldığı haberle yıkıldı. Akkiraz, sosyal medya hesabından ablasının depremde hayatını kaybettiğini duyurdu. Ablasının fotoğrafını paylaşan Akkiraz, depremde göçük altında kalan her can benim canımdır. On şehirde de ekmek su paylaştığımız, muhabbette oturduğumuz binlerce canımızı kaybettik. Nur Hayat ablamı Kahramanmaraş'ta kaybettik. Çok üzgünüm. Yüreğim paramparça. Işıklarda uyu abla. Tüm canlarımızın devri daim olsun. Yaralılarımız bir an önce sağlığına kavuşsun ifadelerini kullandı. Biz de Nur Hayat Akkiraz Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.